Matematiğe girişin son videosuna geldik arkadaşlar. Eşitlikler diyoruz ama aslında matematikte eşitlikler diye bir konu başlığı yok. Eşitsizlikler, basit eşitsizlikler ve eşitsizlikler diye iki ayrı konumuz var. Eşitliklerde ufak tefek birkaç şey öğreneceğiz. Bunlar çok işimize yarayacak ileriki dönemlerde. Bunları bilmeden ilerlemek gerçekten işimizi çok çok zorlaştırır. Demişiz ki eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekleme ve çıkarma. Arkadaşlar eşitliğin her iki tarafı bak on beş eşittir on beş değil mi? on beş on beşe eşittir. İkisi de aynı şeyi ifade ediyor. Her iki tarafına aynı sayıyı ekleyebiliriz veya çıkarabiliriz demişiz. Ne demek istemişiz? Mesela buna artı dört eklersem buna da artı dört ekleyebilirim demişiz. on beş dört daha ne yapar? on dokuz yapar. on beş dört daha bu da on dokuz yapar. Birbirine eşit oldu mu? Oldu. Peki her iki tarafından bir sayı çıkartsak, beşi çıkartırsak on beşten beş çık on. E bu on beşten beşi çıkır, beş çıkınca da on olacak değil mi? on. Bakın eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklediğimizde veya çıkardığımızda eşitliğimiz bozulmadı. Burada da iki a artı beş eşittir on beş demişiz. Değişen bir şey var mı? iki a artı beş on beştir. on beşi farklı bir şekilde ifade etmiş. Sayılarla, sembollerle bize on beş olduğunu söylemiş ama biz on beş olduğunu biliyoruz. Yani biz buradan beş sayı çıkartırsak ve bundan da beş sayı çıkartırsak bu eşitliğin bozulmayacağını biliyoruz. Hadi çıkartalım. iki a artı beşten beş çıkarsam. E, artı beş var, eksi beş var. Birbirlerini götürdüler. Ne kaldı? iki a kaldı. Eşittir. on beşten beş çıktık. Ne kaldı? on kaldı. Demek ki iki a ona eşitmiş diyoruz arkadaşlar. Dedikten sonra birkaç tane böyle örnekle bir devam edelim. beş x artı on beş eşittir yirmi beş demişiz. Bakın burada beş x artı on beş aslında yirmi beştir. Eşittir yirmi beş demiş çünkü. Yani her iki tarafa aynı sayıyı eklersek veya çıkarırsak eşitlik bozulmaz. E, x'i daha rahat bulabilmemiz için ne yapmamız gerekir? Şu on beşi bir yok etmemiz gerekir değil mi? O zaman hemen her iki tarafa eksi on beş ekleyelim. Buraya eksi on beş ekledim. Eksi on beş artı on beş birbirini götürdü. Sadece beş x kaldı. yirmi beşten on beş çıkardım. Ne kalır? on kalır. Demek ki beş x ona eşit imiş. yedi x eksi altı eşittir sekiz demişiz. Arkadaşlar burada yedi x'i bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? yedi x'ten altı çıkartılmış ya, biz bir de altı ile toplarsak bu altılar birbirini götürecek. yedi x yalnız kalacak ve x hakkında daha fazla fikir edinebileceğiz. O zaman hemen altı ile toplayalım eşitliğin her iki tarafını.
altı ekledin, ne oldu? Artı altı eksi altı birbirini götürdü. Burada sadece yedi x kaldı. Eşittir. sekiz ile altıyı topladık, ne yaptı? on dört yaptı. Demek ki yedi x on dörde eşitmiş. yedi x eksi altı sekize eşit ise. Sonra gelelim buraya. Artık burada biraz işimizi geliştirelim. Diyelim ki biz öyle her iki tarafa aynı sayıyı eklemekle uğraşmayalım. Peki ne yapalım? yirmi bir ile dokuz var. ona eksi yirmi bir dokuza eşit. Her iki tarafa artı yirmi bir eklemek yerine direkt yirmi biri bu tarafa atarsam ne olur? Hiçbir şey olmaz, eşitlik bozulmaz. Ama yirmi biri bu tarafa artı olarak eklemem gerekiyor. Buradaki mantık aslında şurada anlattıklarımız. Her iki tarafa aynı sayı ekleniyor. Ama her iki tarafa aynı sayıyı ekleyerek uğraşmak yerine direkt diyorum ki ben bu yirmi biri yok etmek için düşünüyoruz işte, mantık yürütüyoruz. Buraya artı yirmi bir demem lazım. Buraya da artı yirmi bir demem lazım. Çünkü buradaki yirmi bir eksili ya. E o zaman ben bu yirmi biri buraya artı diye atarsam, eksiliği artılı diye atarsam değişen hiçbir şey yok. Ben buraya artı yirmi bir eklediğim zaman eksi yirmi bir ile birbirini götürecek ve on a olacak. Ve buraya da artı yirmi bir eklemek zorunda kalacağım ki eşitlik bozulmasın. E bunun yerine ben bu yirmi biri direkt bu tarafa attım ama eksili ise artılı diye attım. Ne oldu? yirmi bir ile dokuzu topla. otuz oldu. Sonra geliyorum buraya, aynı şey. Buradan sekiz çıkartmam gerekecek. Buradan da sekiz çıkartmam gerekecek. Veya buradan iki a çıkartmam gerekecek. Buradan da iki a çıkartmam gerekecek. Bu şekilde uğraşmak yerine direkt bu iki a'yı eşitliğin öbür tarafına sallıyoruz. Ama buradaki iki a artılıdır. Biz bu tarafa sallarken eksili olarak sallıyoruz. iki a'yı bu tarafa attık, eksili diye geldi. Bu tarafta ne kaldı? Sadece sekiz eşittir. iki a eksi diye geldi. üç a'dan iki a çık, sadece a kalır. Demek ki iki a artı sekiz üç a'ya eşit ise a sekize eşit imiş. Sonra gelelim buraya. Arkadaşlar üç x artı iki y eşittir beş y imiş. X'i yalnız bırakmak için ne yapmamız gerekecek burada? üç x'i yalnız bırakmak için eksi iki y eklememiz gerekecek değil mi? E, eksi iki y eklemek yerine artı iki y'yi öbür tarafa eksili diye atıyoruz. Sayı artıysa eksili olarak gidiyor. Eksi ise artılı olarak gidiyor. O zaman ne oluyor? üç x eşittir ikiye bu tarafa geldi ama eksili olarak geldi değil mi? beş y'den ikiye çık üç y. üç x eşitmiş üç y'dir diyoruz. Gelelim bir tane de burada son olarak yapalım. iki a artı kırk altı ona eşit. Pardon, iki a artı dört b eşittir on demişiz. Burada a'yı yalnız bırakmak istiyorsak b'li ifadeyi, b'yi yalnız bırakmak istiyorsak a'lı ifadeyi öbür tarafa atacağız. Hangisi isteniyorsa, misal bizden b ile ilgili bir şeyler isteniyorsa b'yi yalnız bırakmaya çalışalım. dört b eşittir iki a'yı öbür tarafa attık, nasıl gider? Artılı ya, eksili diye gider. dört b eşittir on eksi iki a'ya şeklinde kalır ifademiz dedikten sonra hemen devam ediyoruz.
Burada ne demişiz? Eşitliğin her iki tarafını aynı sayı ile çarpma veya bölme. Yine az önce on beşti, şimdi sekiz demişiz. Arkadaşlar sekiz sekize eşit, birbirine eşit bir sayı bu. Peki ben bunu dörde bölersem, ama bir tarafı böldüm ya, eşitliğin bozulmaması için diğer tarafı da böldüm. Bunu da dörde böldüm. sekizi dörde böldüm ne yapar? iki yapar. E sekizi dörde bölünce iki yapıyorsa bu sekiz bu dörde bölünce de iki yapıyor. Bunlar farklı sekiz ve dört değil sonuçta. iki eşit midir ikiye? Eşittir. O zaman eşitliğin her iki tarafını aynı sayıya bölebiliriz. Peki çarpalım. Bunu üç ile çarpayım bu sekizi, bu sekizi de üç ile çarpayım. üç kere sekiz yirmi dört. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dört yirmi dörde eşit midir? Eşittir tabii ki. Demek ki eşitliğin her iki tarafını aynı sayı ile bölebiliyoruz. Aynı sayı ile çarpabiliyoruz ve eşitliğimiz bozulmuyor. Burada ne demiş? dört a eşittir on iki. Ya bu dört a on ikidir. Sadece bunu farklı bir şekilde bize göstermiş. on ikiyi herhangi bir sayıya bölersem, bu on ikiyi de herhangi bir o sayıya bölersem eşitlik bozulmaz. A'yı bulmak için mantıklı olan hangisi? dörde bölmek değil mi? Burayı dörde böldüm, burayı da dörde böldüm. E dört tane A, dört çarpı A ya burası. Çarpım durumunda dört var, bölüm durumunda dört var. Bunlar birbiriyle sadeleşti. A eşittir on iki bölü dört. on ikiyi dörde bölünce ne kalır? üç kalır değil mi? A eşittir üç imiş demek ki. Hemen bu şekilde bölüyoruz. Gelelim şu alttakine. iki a artı üç eşittir yedi imiş. Ne dedik? Eşitliğin her iki tarafına eksili diye sayı eklemek yerine şunu şu tarafa atayım. Zaten burada artıysa diğer tarafa eksi diye gidiyor, haliyle buradan da eksi diyor. iki a eşittir üç bu tarafa eksi diye geldi değil mi? yedi eksi üç dört yapar. iki a eşittir dört. Şimdi her iki tarafı aynı sayıya bölelim. Aynı sayıya bölersek ne olur? Bunu ikiye bölmemiz, bunu da ikiye bölmemiz gerekecek ki a yalnız kalsın, a'nın ne olduğunu bilelim. iki ile iki birbirini götürecek. dördü ikiye böldüğümde iki kalacak. Demek ki a eşitmiş iki diyebileceğiz bu ifademize de. Sonra gelelim. Buraya gelelim mi? Öncelik olarak şöyle mi yazmışım, böyle mi yazmışım? Kafam karıştı ama <laughs> neyse böyle gidelim, galiba böyle yazmışım. Arkadaşlar üç x eşittir on beş artı x demişiz. Ne yaparız? Hemen x'i bu tarafa sallarız. X bu tarafa nasıl gelir? Eksili diye gelir değil mi? Çünkü burada artı. Hop eksili diye geldi. Burada ne kaldı? iki x eşittir on beş. Sonra x'i bulmak için ne yapmamız gerekecek? Yalnız bırakmamız gerekecek. Yalnız kalması için ikiye bölmemiz gerekecek. ikiye böldüğümüz zaman bu ikiler birbiriyle sadeleşti. X eşittir ne oldu? on beş ikiye tam olarak bölünmüyor. on beş bölü iki kaldı. on beş bölü iki yedi buçuğa eşittir. Ama şimdilik bunlarla kafa yormayalım dedikten sonra şuraya gelelim.
X bölü üç var, on beşe eşitmiş diyor. Arkadaşlar peki ne yapacağız? X'i burada nasıl yalnız bırakacağız? üç ile çarparak değil mi? Çarpım durumunda üç, bölüm durumunda üç birbiriyle sadeleşecek. X yalnız kalacak. Ama eşitliğin bozulmaması için bu tarafı da üç ile çarpmamız gerekecek. Hop, üçler birbiriyle sadeleşti. X eşittir on beş çarpı üç yani kırk beştir diyebiliyoruz. Gelelim buraya. beş x artı yedi var. yediyi karşı tarafa salla. Artılı sayı eksili diye geçer. Eksi olsaydı artılı diye geçerdi. beş x eşittir yirmi ikiden yedi çıktığın zaman ne kalıyor? on beş. X'i yalnız bırakmak için ne yapman lazım? beşe bölmen lazım. Eşitliğin bozulmaması için bu tarafı da beşe bölmen lazım. E beşler birbiriyle sadeleşti. on beşi beşe böldün, üç kalır. X eşittir üç de bu ifademizin sonucuymuş arkadaşlar. Sonra gelelim buraya. üç artı dört x eşittir yirmi demişiz. üçü salla hemen diğer tarafa, eksi diye geçer. dört x eşittir on yedi olmuş olur. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı dörde bölmem gerekiyor. X eşittir on yedi bölü dört bu işlemimizin sonucu oluyormuş. Ondan sonracığıma geliyoruz buraya. Arkadaşlar hani e, bir önceki sayfada artık her iki tarafı çarpmak, her iki tarafı bölmek yerine sağa sola artılı eksili diye atalım dedik ya. Burada da aynı mantığı yapabiliriz aslında. Ne yapabiliriz? Bölüm durumundaki bölümle çarpım birbirinin tersi. Hani şurada bak, toplama çıkarma birbirinin tersiydi. Artılı olan sayı karşı tarafa eksili diye geçti. Eksili olan sayı karşı tarafa artılı diye geçiyor ya. Çarpmayla bölme de birbirlerinin tersi. Bölüm durumunda olan sayı eşitliğin karşı tarafına çarpı olarak geçer. Çarpım durumunda bölü olarak geçer. Bakın şöyle. Ben iki x bölü beş eşittir on. X'i yalnız bırakmak için önce her iki tarafı beş ile çarpayım. Sonra bu beşler birbirini götürsün demek yerine direkt beş ile onu çarpayım diyebiliriz. Buradaki bölüm durumundaki sayıyı karşıya çarpım diye attım bak. Geldi beş diye geldi. Aynı şekilde buradaki beşten de kurtuldum. Bu tarafı beşte yazmakla uğraşmak zorunda kalmadım. Hop bu gitti, bu tarafa çarpım diye attım. Sonra iki x eşittir on çarpı beş ne yapar? elli yapar değil mi? iki x eşittir elli. Her iki tarafı da ikiye böleyim de bu ikiler birbiriyle sadeleşsin de x yalnız kalsın demek yerine iki burada çarpım durumunda eşitliğin karşısına ters olarak geçer. Çarpmanın durumu nedir? E, tersi nedir pardon? E, bölüdür. O zaman x eşittir elli bölü çarpılı ikisini buraya bölülü diye attım. elliyi de ikiye böldüm. yirmi beş kaldı. X eşittir yirmi beş dedik. Sonra buraya gelelim. Arkadaşlar burada bakıyorum artılı sayı var. Eşitliğin diğer tarafına hemen eksili diye geçer. Attım diğer tarafa. iki a bölü yedi eşitmiş. beşten üç çıktık iki. Ondan sonra Bu bölülüden kurtulmak için ne yapmam gerekir? Normalde her iki tarafı da yedi ile çarpmam, bunların birbirini sadeleştirmesi gerekir. Ha, bununla uğraşmak yerine direkt burada bölüm var. Eşitliğin karşısına çarpım diye geçer. Çarpım diye atalım bakalım. iki a eşittir yedi çarpı iki on dört oldu. E burada çarpı iki var. Eşitliğin karşısına bölü diye geçer ve a yalnız kalır. A eşittir. Buradaki çarpım iki buraya bölüm iki diye geldi. on dördü ikiye böl yedi oldu dedikten sonracığıma iki x bölü üç artı iki eşittir yedi demişiz. Arkadaşlar yine iki bu tarafa eksili diye geçti. iki x bölü üç eşittir iki eksili diye geçti. yediden iki çıktık. beş yaptı. iki x bölü üç beşe eşitmiş. O zaman ne yaparız? üçü de bu tarafa bölüm durumunda olduğu için çarpım olarak atarız. iki x eşittir üç kere beş on beş olmuş olur. Çarpım durumundaki ikiyi bu tarafa bölüm diye atarak x'i yalnız bırakmış bırakırız. X eşittir on beş bölü iki olmuş olur diyoruz. Bakıyoruz videomuz daha on üç dakika olmuş. İçler dışlar neyse, içler dışlar çarpımı da daha biraz daha farklı değil aslında. Şurada öğrendiklerimizi orada farklı bir kalıba sokacağız. Hemen hemen aynı ama olsun, farklı bir videoda alalım içler dışlar çarpımını da. Videolar çok uzamasın, canınız sıkılmasın diye. İçler dışlar çarpımı videosu da önemli. Çapraz çarpımda diyoruz. İçler dışlar da matematikte önemli bir kısımdır. Ee, bildiğimiz zaman işimiz çok kolaylaşıyor. Şimdilik kendinize iyi bakın. İçler dışlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.